Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız ama Türk modu. Gördüğünüz üzere Türkiye modu. Evet, başlıyoruz. Müziği kapatabilirim isterseniz.
Ne anlatıyorsun lan yarra?
Sus.
Ne diyorsun lan? Kes lan. Kes lan. Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun lan?
Ben de seni toplatacağım. Arkadaşlar her abi gibi abim de bana kızıyor yine. Kaza yaptı abim. Kolları kırıldı. Yapacak bir şey yok. İyileşiyor işte. Beni görmüş olamaz yine. Birazcık zor olurdu.
Saklambaç oynamak ister misin?
Saklambaç mı? Ee, olur olur. İyi. Sen gidersen oynarız ama. Sayman lazım önce.
Gitti mi emin miyiz? Çok sıkıntı. Çok. Ayak sesi yok. Bayağı ileride. Hmm. Granny geliyor. Hayır. Saygı duruşu. Bitti. Tamamdır. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun oğlum? Ne? Nasıl yani? Allah. Uhu dog. Hammer. Hammer, hammer, hammer. Hammer, hammer. Granny'yi biz şöyle bir tuzak yapalım. Burada beni göremiyor. Tok otomobilim. Tok otomobilim ya.
Evet, ayak sesi. Gel gel. Kal orada. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Olamaz, hayır, hayır. Niye? Hayır. Olamaz. Niye ama? Niye bana bunu yapıyorsun oyun? Tek ben mi? Hı. İyi. Bunu atmayı seviyorum. Puh, kafasına tükürdü. Bir. Ne oluyor lan? Al. Ben bir şey yapmadım. Eee, ara gaz vere vere. Burayı açmam gerek. Of. Hayır hayır düşme sen. Tamam. Yüksek. Hayır ya. Düştü. Peki.
Ne oldu lan? <laughs> Uça kaça buraya geliyor. Çekil çekil. Ben bunu ne yapayım? Düşünelim. Arabaya götürebiliriz. Ee, arabaya götürelim. Hem burada işim kalmadı. Bunu alalım. Aman tanrım, eti düşürdü. Ama hangi et? Aman tanrım. Uhu.
Patlıcan yaptım, yiyecek mi?
O patlıcan mı? Olur olur, yeriz yeriz yeriz. Takipçilerle yeriz. Patlıcanı seviyorum. Şaka yaptım, sevmem. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ama oraya tuzak mı kurdun sen bana? Bu buraya koyulur mu? Bas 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 bas. Oraya girmek birazcık korkutucudur da. Niye? Çünkü bir kere oraya girdiğim insan çıkamıyor. Benim şanssızlık şaka mı ya? Olmuyor böyle.